Gerçekleştiriyoruz. Çünkü sporcunun e, sporuna devamı için bu çok e, önemli bir durum. Tabii ki rehabilitasyon ameliyat sonrası çok önem taşıyor. Ameliyat sonrası genellikle üç ila dördüncü haftadan sonra omuz çıkıklarında ve tamirlerinde rehabilitasyon programı başlamakta. Rehabilitasyon sürecini iyi geçiren sporcular e, sporda daha iyi dönmekteler. E, omuz problemlerinin bir tanesi de kas yırtığı demiştim. Kas yırtıkları supraspinatus tendonu dediğimiz omuzumuzu yukarıya doğru kaldıran büyük bir kas grubu var. Bu kas grubunun yırtılması sonucu oluşuyor. E, bu düşmeler sonucu veya atıcılık sonucu veya yüzme yüzücülerde e, keza yine e, omuzunu sert kullanan tenis yapan sporcularda e, çok sık gördüğümüz neden, e, hastalıklardan birisi. Bu kas yırtıklarını yine aynı şekilde kemikten ayrıldığı yere kemiğe konan özel sütürler, dikişler yardımıyla dikiyoruz. Ve e, yaklaşık üç dört haftalık tespit sonrası da iyi bir rehabilitasyon programı uyguluyoruz. Rehabilitasyon sürecinden sonra da hastalarımız spora tekrar e, dönebilmekteler.
Gençler nerede? Gençler okçulukta. Gençler tırmanışta. Gençler paintball'da, folklörde ve tiyatroda. Kısacası gençler Spor Bakanlığı'nın yeşilin maviye, güneşin doğaya hakim olduğu gençlik kamplarında. Gençler Kamp'ta bugün Türkiye'nin spor kanalı T R T Spor'da.
Sevgili seyirciler, spora dairin yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Bugün Paralimpik oyunlarda altın madalya kazanan ilk Türk kadın sporcu, aynı zamanda dünya şampiyonu milli okçumuz Gizem Girişmen'i ağırladık. Gerçekten çok sıcak, çok zevkli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı Gizem?
Ben teşekkür ederim öncelikle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben Paralimpik oyunlarda altın madalya almış, ülkemi çeşitli platformlarda temsil etmiş, sportif alanda veya başka alanlarda temsil etmiş engelli bir bireyim. Yani bu şunun göstergesi. Engelli bir birey istedikten sonra her şeyi yapabilir. Ee, önemli olan e, toplum tarafından acaba yapamaz mı düşüncesinin silinmesi diye düşünüyorum. Ve e, şu an belki benden çok daha yetenekli e, bireylerin, engelli bireylerin evinde oturduğunu e, biliyorum. E, onlara birazcık daha artık hayatlarının başrolüne soyunmalarını tavsiye ederim. Ve topluma da e, her bireyin çok özel ve yetenekli olduğunu, kendi yetenekleri çerçevesinde de çok güzel işler başarabileceğini e, anlamasını ve bu anlamda yardımcı olmasını diliyorum.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ve veda vakti geldi sevgili seyirciler. Yarın dokuz on beşte T R T Spor ekranlarında tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.